Herkese selam arkadaşlar. Şimdi e, sizlere bir video çekeceğim. Bu videoda size ben kalemliğimi tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Çünkü sürem pek fazla yok. İlk öncelikle şununla başlıyorum. Algılar herhalde. Evet, algıladı. Ginko. Mavi bir Simba. Sonra tükenmez kalem. Keçeli kalem pardon. Ama onun öteki tarafı da tükenmez. Doğru söyledim. Keçeli kalemler var. Yani yaz yaz tükenmiyor. <laughs> Dermişim, öyle bir kalem yok. Ee, ondan başka yok. Sonra simli kalemlerim var. Onlar da bitmek üzere. Onları Türkçe dersinde çok kullandım. Sarı, mavi ve yeşil. Şöyle. Şurada göstereyim. Simli zaten gördüğünüz gibi. Sonra bir tane kırmızı keçelim var. Bir tane kalın kırmızı keçelim var. Bir kalın bir de ince taraflı. Şöyle. Şöyle. İşte. Çok oynatmamaya çalışıyorum telefonu. Kalitesi şey olmasın. Yani şey rahat görün diye. Burada ee, Faber-Castell kutusundan almıştım ama onun mu değil mi bilmiyorum, markası yok. Bir kalem, uçlu kalemim var. Pembe. Eski de aslında bu. Ben bunu daha geçen sene almıştım ama hala kullanıyorum. Her şey yerinde, bir tek şurası pek çalışmıyor diyebilirim. Aslında çalışıyor da. Şu tepesi kayboldu. Sonra yeşil fosforlu kalemim var. Sonra pembe bir fosforlu kalemim var. Sonra bir de sarı bir fosforlu kalemim olması lazım. Bulabilirsem onu bulamadım. Neyse geç. Sonra şurada. Bakayım odaklarsa. Faber-Castell'in odaklaması normal silik şeyi bile odaklıyor. Silik çünkü silindi. Faber-Castell'in yeşil ee, uçlu bir kalemi var arkadaşlar. Sonra alta geçeceğiz. Ama şunu çıkartmam lazım. Çıkarmazsa şöyle hemen çıkartıp tanıtacağım. Dediğim gibi sürem bitiyor.
Hemen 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 dolmuş. Ee, şurada benim Çanakkale'den aldığım bir tahta kalem var, yazıyor bu ama buraya yazmaz. Şöyle göstereyim. Yazıyor. Adını, adımı yazdırdım. Şurası koptu ipi. Sağ olsun kardeşler. Bir tane iki B kalem ucu. Bir tane sıfır yedi Faber-Castell bitirdim. Bir tane dolu sıfır yedi Faber-Castell. Kitap ayrıcı ve fırçalar var. Kuru boyalar. Zımbanın şeysi. Yani asıl zımba, bu da zımba makinesi. Ve bir de bir tane anahtarım var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.